İki yıl önce ilk defa video çektiğimiz yerdeyiz şu anda. Ve benim yirmi beşinci yaş doğum günüm. sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda doğdum.
Ay, iyi ki geldin.
Niye bunu anlatıyorum şu an bilmiyorum. Ee, Beyza bana hediyelerini verdi ilk önce. Güzel hediye, hediyeler vardı. Birini giydim hatta. Eşofman olarak mavi bir beğendim.
Beğendin mi bakalım?
Lacivert bol bir eşofman.
<laughs> Bol detayında.
Evet, çok bol çünkü.
<laughs> Abart.
Ama çok rahat yani, gösteririm şimdi.
Tamam aşkım, fit check yaparız.
Onun dışında bugün uzun zamandır merak ettiğimiz bir hamburgerciye gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar o kadar merak ediyoruz ki. İki yıldır falan.
Belki ismini... Evet, iki yıl olmadı canım. Bir yıl.
Bir, bir yıl oldu evet.
Bir yıl. Belki de beş ay, bilmiyorum. Her neyse.
Hayır.
Çok detay veriyoruz.
Gerçekten ha.
Ben zaten konuşurken çok detay veriyorum.
Ben de.
Sinir, sinir oluyorum bu yüzden.
Sen vermiyorsun bu arada. Ben veriyorum.
Hayır, videoda veriyorum.
He.
Ha, videoyu izleyen için ona ne yani? Gel şuradan sola gidelim.
Ay korkunç bir yol bu.
Yok, korkunç değil. Şöyle geniş bir eşofman. Hatta sen beni göster bakayım.
Ya ne genişi ya. Bu mu geniş?
Bol bir bol yani böyle.
Çok yakışmamış mı?
Bol değil mi?
Yorumlarda çok yakışmış yazın, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Ne diyordum en son? Hamburgercinin adı The John. John. Don John Burger. O yüzden istiyorsanız bakabilirsiniz. Daha önce duymamış olabilirsiniz çünkü. Etraf çok güzel ama.
Evet ya, o kadar sonbahar ki yani.
Buraya ben bir kere kışta gelmiştim. Bir tane videoda var belki. Çok iyiydi. Bazen de tek başıma gelip burada işte konuşuyordum falan.
Kimle konuşuyorsun?
He? Ne oluyor?
Kimle konuşuyordun?
Tek başıma videoya işte. Var burada bir sürü.
He, doğru söylemiştin.
Burada yürüyorum böyle.
Sakın üstüme atlama, tamam mı?
Yok, atlamaz. Bana atlayabilir de. Çok tatlı ama kedi. Hadi gel gidelim.
Peşimize takılırsa görürsün.
Peşimize takılacak. Bir kere böyle Umut, Emir, ben arkamıza böyle yirmi tane falan kedi takmıştık.
Aşkım ya. Travma resmen.
Yok aşk çok güzel de.
Yani bir insanın arkasına yirmi tane kedi takılması nasıl güzel olabilir?
Bak yine böyle yağmurlu bir gündü.
Çok güzeldi diyor.
Yerleri yağmurlu, ıslak düşün. Kediler böyle peşimizden geliyor. Hava böyle biraz karanlık gibi. Yaz ayındayız ama yani o yaz ayındaki yağmurdan bahsediyorum. Çok iyiydi. Umut biliyor. Emir izliyorsa Emir de biliyor da Emir izlemiyordur şimdi. O kedilere bak. Nasıl duruyorlar güneşte.
Gel. Şimdi sen trüflü mü yiyorsun? Amerikan mı yiyorsun?
Amerika.
Çünkü ikisi de farklı hamburger.
Evet.
İkisini de denemek istiyoruz ama tam böyle karar veremedik hangisini yesek yemesek diye.
Ben trüflü de çok seviyorum. Zaten birbirimizden tadı.
Hmm, tamam.
Az önce su alırken markette bu su almadan önce ben Dubai çikolatası deneyelim dedim Özgür'e. Özgür dedi ki ya yok artık denemeyiz ya falan yaptı. Sonra markete girdik su almaya. Bu şey kasanın önünde direkt şunlardan duruyordu. Hemen aldık. <laughs>
Tuncay, Umut, Burak. Ben de deniyorum artık.
Onlar denemiş mi?
Yok. Onlar bayağı laf ediyor bana. Ben de laf ediyordum. Deneyeyim bakayım. Pek sevmem Antep fıstığı ama.
Bu evet sen sevmiyorsun. Şu Bolçi markasınınki güzelmiş. Bir de Ülker falan yapmış, onu beğenmiyorlar.
Hmm, Ülker'inki kötüdür.
Evet. Bizimki biraz küçük olduğu için kıramayacağız elimizle ama olsun.
Yarısını sen ye, yarısını ben.
Tatmak için aynı.
Bir şey yok, bir şey.
Hı.
Carrefour'ya bak. Korkunç duruyor.
Oo, kokusu çok güzel. Şöyle dışı.
Koparamayacağız, o yüzden ısıracağız.
Koparalım mı? Isıralım mı?
Kopar bakayım.
Kopmaz. Isıralım. Isırıyorum.
Tamam, ısır. Akmasın bir yere de. İçi şöyle gözüküyor. Güzel mi?
Güzel. Ama normal bir Antep fıstık çikolata gibi eriyor. Hemen sana vereyim.
Ver bakayım. Çikolatası güzel.
Hı hı.
Ben zaten çikolata sevdiğim için. Ben çikolatasını çok beğendim.
Bu güneş ne?
Ama içindeki şeyi hissedemedim. Küçük diye belki, bilmiyorum.
Evet.
O yüzden bir şey demeyeceğim ama çikolata güzel.
Güzel.
Çünkü çikolata severim ben.
Ben Antep fıstığı da çok severim. Ama ben böyle daha o şey var ya, kadayıf var ya, onu daha çok hissederim diye düşünmüştüm. Çok bir kadayıf yok içinde bence.
Küçük uzun. Kedinin tipine bakın.
<laughs> Aşkım. Bak.
Elim kadar bak. Bak, bakayım, gel bakayım.
Bakayım yapsana aşkım.
Ne yapıyorsun? Bak bakayım buraya. Pişt, kedi. Kedi. Ne güzel gözleri var. Ama normalde şu kadar bir şey. Ayağımdan küçük. Bolçi senin olsun.
Wow.
Art yaptım sana. Normalde ilk direkt hamburger yemeye gidecektik ama önce bir kahve içelim dedik. Beyza da fotoğraf çekiyor bir şeyler.
Evet.
Hem dinleneceğiz çünkü yürüdük biraz bayağı bir. Biraz bayağı bir. Ben Americano aldım şimdi. O da flat white aldı. Eşofmanım çok rahat ve bol. Ben şimdi bir şeyler göstereceğim. Bir tane bundan aldım. Bir tane
Bunu ben seçtim. Bir de bunu. Başka ne var poşetinde?
var bir şey daha.
Uuu, Corvette. Çok iyi. Bir sürü Hot Wheels oldu çocuğum bir anda ya. Yuh. Dur seni şöyle bir çekeceğim. Tut bir daha öyle. Mutlu musun? Eğleniyor musun?
Tabii ki yerinde.
Keyfin yerinde mi? Eşofmanın rahat mı?
Ne?
<laughs> Eşofmanın rahat mı?
Çok rahat ve bol.
<laughs> Çok şık ya.
Gel bakalım şimdi buraya.
Çok şık.
Evet şimdi Caffè Nero'dan çıktık biraz kahve içip gel geçelim. Şimdi hamburgere doğru gidiyoruz.
Evet.
Don John, The John, John. Herhangi biri.
Sen.
Bundan bir öncekinde Zula yemiştik. Böyle ne deniyordu onlara ya hamburgerci? Butik. Butik hamburgercilerden en son Zula yedik. Zula en güzeli benim için. Beyza için de öyle.
<laughs> Hayallerimin hamburgeri.
Direkt tipi değişiyor Zula'yı duyunca. Bence The John da güzel olacak. John.
Aynen bence de. Ben aşırı umutluyum yani.
Evet.
Eğer sevmezsek hayal kırıklığına uğrarım.
Yok seveceğiz ya. Ama Zula kadar olmayabilir tabii. Bilemem. Bilmiyorum.
Zula çok ayrı bir olay.
Neyse hamburgercide görüşürüz. The John'a geldik. Böyle bir yer. Hamburger bekliyoruz.
Böyle bekliyoruz.
Ve ikimiz de çok açız. Bir an önce gelsin. Ortamı da şöyle tablolar var. Şöyle bir kısmı var. Şimdi trüflü hamburgerimiz ve Amerikan hamburgerimiz geldi. Şöyle göstereyim. Güzel gözüküyor gayet. Trüflü daha güzel gözüküyor tabii. Bir de patates yanına. Şimdi al bakayım. İlk neyi deneyeyim? Ne istersin?
Şöyle yapayım mı?
Trüflü mü deneyeyim?
Fark etmez, sen bilirsin.
Trüflü deneyeyim.
Tamam. Bakalım beğenecek misin aşkım?
Nasıl? Gerçekten.
Harika.
Gerçekten.
Dur bir de bunu deneyeyim.
<laughs> Tamam. Bu da Amerikan. Zula kadar mı?
Yok.
Gerçekten.
Bu daha böyle her yerde bulabileceğim bir şeye benzerken bu daha bir özel gibi.
Gurme.
Aynen. Şimdi sıra Beyza'da, trüflüyü deniyor ilk önce. Bence çok beğenecek. Gözü falan dönecek. <laughs> Nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi ama o kadar değil, değil mi?
Hı hı.
Hayır, Zula kadar. Zula kadar her şey iyi olamaz tabii.
Evet.
Zula bu işin zirvesi çünkü. Benim için. Bundan da dene bakalım. Bu da güzel bu arada, kötü değil. Merak edenler için bu arada Ataköy'de burası. Ataköy Ata sitesiydi galiba. Ata sitesinin içinde. Hoppala. Ben bir tane şuradan patates aldım.
Daha iyi.
Trüflü mü?
Aynı dediğin gibi. Daha bu daha gurme bir lezzet.
Tabii. Şimdi bunları gömme zamanı. Beyza trüflüyü daha çok sevdiği için trüflüden devam ediyor. Ama bu da fena değil yani. Tam bir Big Mac bu arada.
Hı hı. Daha kaliteli hali. <laughs>
Evet, yedik, çıktık. Fena bir doyduk.
Kadar iyiydi ki. Böyle kalbimi bırakmak istedim.
Benim için böyle şöyle söyleyeyim. Zula yiyenler illa vardır. Zula benim için on.
E zaten aşk.
Grunge'ı benim için sekiz. Ay dokuz. Bu da sekiz.
Bu da Grange'ye taktı.
Grunge'yi bir ben sevdim biliyor musun? Bir de Burak sevdi galiba. Oha.
Nasıl lan? O kadar mı?
Güzel lan. Isırdığım an oha dedim. Çok güzel.
Güzel.
O kadar mı?
Zula efekti olmadı ama.
Zula apayrı. Umut Tuncay pek sevmedi.
Bu ondan daha iyi aşk. Bence.
Bakın şimdi göstereceğim dışında. Dışı şöyle. Ataköy'deki Ata sitesine geliyorsunuz. Artık böyle bir yerden bulursunuz herhalde diye düşünüyorum.